Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Coşkun AĞARYILMAZ T V kırk bire özel açıklamalarda bulundu. T D P Değişim İsteyenlerin Partisi diyen AĞARYILMAZ, Sarıgül Belediye Başkanlığı dönemindeki başarısını başbakan olduğunda da devam ettirecek ifadelerini kullandı.
Tabii turizm deyince, sanayi deyince, teknoloji deyince Kocaeli tabii ki kapsıyor. Kocaeli'miz ön, ön planda olacak bu çalışmalarla ilgili. Tarım da kısmen Kocaeli'mizin işte olan yerlerinde ama turizm özellikle e, doğa turizmi, denizimiz e, ve teknolojimiz, sanayimiz Kocaeli'de de önemli bir e, katkı olacak.
Peki istihdamla ilgili ne var projede?
İstihdamla ilgili bizim şöyle öncelikle beş T dediğimiz sizin de sorduğunuz o projelerin içerisinde tarım, teknoloji, turizm, işte e, tasarruf, bunlar ülkemizin ihtiyacı olan öncelikli olarak üretime yönelik, e, yatırıma yönelik e, belirlenmiş ana başlıklar. Dolayısıyla bunların projelendirilmesiyle zaman içerisinde gerçekleştirilecek, toplumumuza paylaşacağız.
Yani istihdam bununla, bununla beraber gelecek.
Beraber gelecek. Tabii bu beraber mesela tarım dediğimizde kendi ürünümüzü, domatesimizi ekip tarladan aldığımızda salçamızı dışarıdan, ketçapımızı dışarıdan almayacağız, ketçapımızı kendi fabrikamızda üreteceğiz. Beraberinde sanayi de getirecek. Bu çalışmalarımız, projelerimiz devam ediyor. Bir de tabii bizim en büyük avantajımız, bunu söyleyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Mustafa Sarıgül'ün Türkiye tanıyor, biliyor. on beş yıllık belediye başkanlığı döneminde herkese, her kesime yaptığı hizmetler, kalıcı hizmetler, sorun çözme ve proje adamı olması konusundan bu söylediğimiz ve beklentilerin hepsi inandırıcı oluyor ve kabul görüyor halkımızdan.
Geçmiş seçim yaptı diyorsun.
Tabii, tabii yani bunu tabii yani yaptığı, her kesime yaptığı sağlıkta, eğitimde, sorunda, yaşamda birçok projeleri var.
Gelecekte yapacak.
Bunlar da tabii halkımızda karşılık buluyor, güven buluyor. Beklentiler o noktada karşılık buluyor.
Yani yaptıkları yapacakları güvencesi.
Ya aynen öyle yaptıkları, yani bugün şu an baktığınızda bir e, Cumhurbaşkanı var. İyi kötü yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor. Yaptığı kadar yapamadıkları var. Ama dışında e, Sayın Genel Başkanımızdan başka e, ülkemize hizmet etmiş, sorumluluk almış başka bir genel başkan yok. Dolayısıyla lider yok.